Merhaba gençler, Amnesia'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yusuf, Yusuf ve Yiğit yanımda.
Yine.
Yine. Yusuf, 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 Yusuf.
Onlar benim sesimi duyuyor mu?
Yes.
O Audacity'yi açmadın ya.
Gerek yok.
Ben de öyle valla. Audacity'yi açmayınca başını veriyorlar.
Ayarlarını yapmamışsındır.
Neyse o zaman ben de biraz oyunumu oynayayım bakayım.
Kanlı bir çekiç. Yiğit beni bırakma.
Yok yok buradayım ya.
Ha tamam. Bu nasıl bir ok lan?
Tabletten az oyun oynayacağım.
Ha bu testere.
Sincap.
Bakalım senden neler çıkacak. Sincap.
Sincap tatlıdır. Sincap güzeldir.
İyi adamları parçalamışlar.
Bence bundan sonra sen o sincaba isim takma, onunla dolaş.
Sayıncap. Hiç çıkmaz ki, en fazla bir iki kez çıkar o.
Ne?
Sincap.
Hep yanında dolaştır o zaman.
Pamuk. Benim sincapım Pamuk.
Senin tavşanın adı neydi? Şeftali miydi?
Pamuk.
He?
Lan. Pamuk yok oldu. Ha Pamuk orada. Pamuk ne haber? Ne haber? Nasılsın oğlum? Pamuk.
Senin tavşanın adı neydi tavşanın?
Efendim.
Al işte.
Efendim. Pamuk bu ne lan? Pamuk öp bakayım. Pamuk biraz yan dön. Heh, Pamuk süpersin. Pamuk. Pamuk poponu değil. Pamuk heh, tamam süper. Süper. Daha fazla hayal kırıklığı antikacının son bulduğu hiçbir sonuç getirmedi. Hala yaşamı işleyişi ve içine hissedebildiğim güçlü olan eskini kavramakta uzağım. Konu üzerinde de neyse siz de okuyun ya, ben bekliyorum. Ben de içimden okuyayım. Bu herif kopmuş ya. Pamuk. O Pamuk biraz uzaklaş. Mesafeyi koruyalım Pamuk. Pamuk git bak hadi. Süper Pamuk. Aman tanrım. Yiğit geri gel. Yemin ediyorum çıkmam buradan gelmezsen.
Buradayım.
Hı, tamam ne oldu? Niye kapatıyorsun?
Kapatmıyorum ki. Sustum sadece.
Niye susturuyorsun? Şimdi Pamuk.
Susturmadım. Buradayım.
Pamuk. Üzgünüm ama.
Ben sadece konuşuyorum. Ah.
Tamam.
Alttan YouTube'u aradım lan. Videoya devam etmek için.
Pamuk ölmüyor tamam.
Videoyu alta atmıştım az.
Hı.
Tekrar videoya girmek için YouTube yazdım.
Oğlum haritada yağ yok ya. Pamuk gel.
Haritada yağ yok.
Ne oldu? Bak.
Harita mı var?
Başka bir yol bulacağız ha.
Arkana dön.
Neden?
Orada değil, farklı bir yerde. Galiba ben geriden geliyorum. Neyse sen devam et.
Pamuk. Şu an ne yapıyorum?
Tırstın mı? Neden?
Bilmem. Bir anda ekran kıpırdadı ya ondan. Allah kırıldı. Hiç tam <laughs> böyle olacağını tahmin etmemiştim biliyor musun? Pamuk.
Al ya.
Pamuk güçlü tavşanmış. Ve la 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 la. La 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 la. Le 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 le.
Aha.
Benim sıram ne zaman gelecek? Sabır göstermedim mi? Asırlardan beri sabrediyorum. Geldiğim yerde insan tek bir nefes bile israf etmemiştir. Ama ben sana boyun eğiriyorum. Senin için o kadar eğiyorum.
Eğiriyorum ne lan?
Senin için o kadar şey yaptım. Eğilmek için hiçbir şey geçmedi. Agrippa, sana güvendim. Doğruyu söylemek <laughs> gerekir. Kapıdan geçmesi gereken bendim.
Haklıkma ne lan?
Agrippa. Charlie'nin babasıyım ben. Siktir git. Siktir git. <laughs> Ya buldum. Oley. Ya buldum. Aha ya. Adamsın be. Gilbert. Bir asansör tekrar bozulursa makine içine yönlendirmen önce makine neyse asansörün nasıl yapılacağını söylüyor. Akış buna göre ayarlanmış olması dikkat edin. Üçlü buhar ayar fonksiyonları 4 fazla. Yiğit.
Efendim?
Bunları akla tut.
Yok artık. Ne diyor?
Üçlü buhar tamam mı? İlk üçlü buhar, sonra 4, sonra eksiksiz buhar çembersel akımı. Tamam.
3, 4.
3, 4, 4 sonra tamam.
Amin amin. <laughs>
Hey, what's this?
Bekle, bende takıldı.
Ne takıldı?
Oyun bayağı gerideyim. Ha tamam, güzeldi. Sandık açamıyor adam ya.
Çalışmıyor.
<laughs>
Ah tamam.
Yine söndürdün mü ya? O ne lan?
Bilmem.
Yine mi çarmıha gelmiş İsa var solda? Arkan İnsan beni takar ya.
Neyse biz geri dönelim hadi. Tamam. Fullledik. Eve gidiyoruz Yiğit. Gitmiyoruz Yiğit.
<laughs> Tırstı.
<laughs> Cigili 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 hop. Cigili.
Pamuk nerede pamuk?
Pamuk gitsin ya. Dur pamuk alalım.
Aşağı mı düştü?
Pamuk. Pamuk senin taktiğini kullanıyoruz.
<laughs> Tövbe tövbe, neresine bakıyorum pamuk?
Pamuk bir şey var mı? Hayır. Pamuk sana tecavüz ederim.
Çay fincanı tabağını bıraktı ve sıradan bir elma alır küreği eline aldı ve garip olaylar üzerine düşündü. Hep yanlış okuyorum değil mi lan?
Küreği değil yalnız. Küre küre.
Asansör güç sağlayan... Evet yanlış okuyorum.
Bir dakika. 3 4 eksiksiz.
Hı hı.
Asansör.
Ne yapacağız şimdi?
Kapıyı kapat.
Bunu tamir edecektik oğlum, biz ne yapıyoruz?
<laughs>
Asansöre güç sağlayan makineyi çalıştırmanın bir yolunu bul. Asansöre güç sağlayan makineyi bulacağız.
Kapıdan çıksan da şu sağdan.
Şurası ha, makine odası. Anahtarını bulduk mu biz bunun?
Hayır.
Allah belanı versin Yiğit. Niye söylemiyorsun lan? Tövbe tövbe. Buna mı girelim bu sefer? Misafir odası. Uhu.
Öküz bana öyle misafir gelse ben direkt atarım lan.
Dışarı çıkar çıkmaz ince bir soğuk girdi bir yerimize. Ben bir süreye bakayım. 7 dakika olmuş. Tamam.
Tamam mı, devam mı?
Günlüğüm kayıp. Benim günlüğümden ne istiyor olabilirler?
Kaç dakika olmuş? 20 mi?
7 7.
Ha. Ben de 20 dakika olmuş hala ısrarla devam ediyorum diye.
Aha, levye bulduk. Ve patates.
Ne
2nd of July.
Bugün Cezayir ya da siz okuyun ya.
I received a letter today from the Algerian governor's office disclosing the fate of Herbert's expedition.
Ben de içimden okuyayım.
About a week after my departure, Abdullah, one of the men traveling with us, the French quickly dispatched a search party to look for the expedition. After searching for days, they found the camp.
Şşş.
Hı.
Ben yemek yemeye gideceğim.
Hayır. Gitti.
Daniel.
Daniel.
What? Still having nightmares, I see.
Sen mi? Görüyorum ki halen kabuslar görüyor. Evet, üzerimden atamıyorum onları.
I can't shake them.
Her gece geliyorlar.
They come every night. We'll put a stop to them.
Onları dur diyeceğiz.
You'll see.
Göreceksin. Nah demişsiniz, eve bak. Piç. Bu da bizim kıyafetlerimiz galiba. Oyun korkunç değil oğlum ya. We always love you. Kilit yüzünden sıkışmış. Ha doğru, şey vardı bize değil mi? Kullan!
The key.
Anahtar lütfen burada olsun.
Let it be here. 3rd of July,
Bugün yürek dairesinde her niye aynı teknik aynı.
Today I picked up Herbert's things at the custom house. I dug through the trove of documents he had carried and found a log detailing the expedition. The nature of this text ranged from May 17th, the day I was trapped inside the orb chamber. Herbert dryly states, we covered Daniel after 1 hour. I continued reading the peculiar text. Herbert states his facts without judgment or passion, but suddenly I could read frustration in him. His account confusing and vague.
Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Ne oluyor lan? Ne oldu ki? Ne oldu lan? Ha siktir. Sikeyim. Hey, hayır, hayır, hayır. Yavaş, yavaş. Gitti galiba. Nereye gitti o piç? Piç. Piç. Neyse gitme zamanı geldi. Oley, oley. Oley, oley. Oley, oley. Anahtarı aldık mı ya? Akım çubuğu almışız. Neden? Cık, anahtar oradaydı. Aramadım ki orayı. Dostum senin kıyafetten başka bir şeyin yok mu? O canavarın kafasına bunu atacağım aslında.
Tövbe tövbe. Yok ki. Burada olabilir mi? Yatakta. Şey var ha. Neyse başka bir yerde olması lazım. 9 farklı kral ellerinde bir küre dolaşıyorlar özgürce. Buradan mı geldim ya? Yo. İyi gidelim hadi. Depo. Her zaman depodadır aradığın şey dostum, bunu unutma. Şarjan kuş sesleri ve başka sesler baskı yapıyor dostum. Bu da benim korkmamı engelliyor. Le le la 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 la. Yiğit geldi. Yiğit canavarı gördüm.
Güzel miydi?
Korkmadım ama.
Korkmuş gibi yapsaydım.
Bir Fatiha okudum. Gitti.
Fatiha derken?
Dua.
Fatiha biraz uzun oluyor ya, o yüzden dedim.
Dolaba girdim.
Hemen bir tepkiden koca Fatiha'yı okuyamam
Lütfen bırak gideyim. Hiç kimse söylemem. Yemin ederim. Sadece eve gitmek istiyorum.
diyoruz.
Hadi canım. Kızım seni bırakmayacağım. Hep de defterine bir şeyler yazıyor bu salak. Bunlar çanlı.
Abi senin için ne mübarek gün oldu lan öyle.
Neden?
Sence
Neden?
düşün mü bugün yaptıklarımızı?
Oğlum bir sürü video çektik oğlum ya.
6. video la bu. Hatta ben gittikten sonra bir video değiştirdiysen 7 bile olmuş olabilir.
Oğlum kız ağlıyor lan.
Kaçıncı dakikadasın?
Ona paslanmış ve sıkışmış.
Kaçıncı dakikadasın?
Bakayım. 15.
15.
<laughs>
Bayağı hızlı yiyip gelmişim o zaman. Mantı yedim.
Helal olsun. Canavar bana dokunamaz. Davanar.
Matkap parçası.
Davanar. Davanar ne lan? Canavar bana dokunamaz. Canavar bana dokunamaz. Yo.
Peki danavar dokunur mu?
Canavar da bana dokunamaz. Bu ne işe yarıyor?
Önce bir matkabı bir araya getirmek gerek ha.
Matkap parçalarını toplayacağım.
Bu kapıyı ben mi açtım? Yo. Çekiç olmaz mı ya?
Çekiç matkap parçasını.
Bence çekiç daha çok işe yarar. Bir vurursun patlar gider.
Git dene o zaman.
Deneyeceğim lan. Gel.
Kalasla mı?
Evet. Dedeni.
Niye ekran karardı, kızardı lan?
Bilmiyorum.
Dedim.
Oğlum ya.
Tırs yalnız. Abi niye onu açmaya çalışıyorsun ki sen?
Ne bileyim, yağ var herhalde içinde.
<laughs> Ben senin amacın farklı biliyor musun?
Hayır. Matkap parçası buldum.
Birleştir.
Al. Önce bütün parçaları bulmam gerekiyor ha.
Kürek.
Matkapın parçaları sana girsin değil mi? Daniel. Piç Daniel.
Daniel mıydı bunun adı?
Matkapların hepsi burada mıdır sence?
Hepsi buradadır. Matkapların.
Matkap parçaları işte. Aha burada. La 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 la.
Abi yalnız korku oyunu oynuyorsun.
Kağıt.
Bodosama atlamasana.
Daha canlı. Korkmamamı sağlıyor.
Agrippa.
Agrippa bu şerefsiz işte.
Bence okuyacak olanlar durdurur okur yani, devam etsen.
Evet.
Hikayeyi bilmek istiyorum.
Yiğit matkap yok.
Ne bileyim ben matkapı ilk kez duyuyorum.
Sen nereye oynadın oğlum ya?
Ya ben oynadığımda yoktu ya da benim kuzenimin yanında değildim bu aralar.
Matkabı bulamadın mı Yiğit?
Bence görüntü gitti yalnız.
Neden?
Mavi ekran geldi. Harbiden mavi ekran böyle yazılar falan var ya. Ha düzeldi. Devam edebilirsin. Ben de YouTube'da gezineyim.
Hayır. Yiğit sakın beni bırakma.
Arada bakacağım.
Arada bakma Yiğit.
<laughs> Kapatayım istiyorsun.
Hayır. Ha bir şey buldum. Matkap parçası. Oley. Ol.
Matkap. Bir şey ağlıyor lan. İzliyor musun?
Bana oyunun sesi gelmiyor ki.
Aa! Sikerim. Yaklaşma. Vur lan vur. Vur kır. Ah, canavara bak. Pise bak. Göt. <laughs>
<laughs> Çek cesur, çok cesur olma.
Çok cesur olmalıydım. Çok cesurdum.
<laughs> Boğulmasından tadından. <laughs> Vur lan vur. Ne zararı var, vur.
Pis, nereye kaçmamı bekliyordun hayvan? Evet, arkadan çıktı zaten. Nereye gideyim? Nereye gideyim?
Matkapları birleştir işte yine.
Matkaplar zaten birleşti.
Matkap şu anda birleşik mi?
Bu cana az siktir. Anan, baban, deden. Hepsine selamlar. Götü gözüküyor lan. Ne yapıyor lan bu? Vay amele vay.
<laughs>
Dur canavarı trolleyelim. Dur. Dur canavarı trolleyeceğim ben.
Lol.
La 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 la. <laughs> La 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 la.
Adam sana cesur olma diyor, sen trollüyorsun.
La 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 la. Bekle bekle bekle. Dur dur dur. Dur. Al! Al! Al sana piç! Yaladık ha bir yere gitmiyorsa burası. Ananı sikeyim. Gel!
Enes.
<laughs> Canavar bizi trolledi lan.
İyi misin Enes? <laughs> Enes. Yine düştün mü?
Düştüm biraz.
Düştüysen izleyeceğim çünkü.
Bak yine orada piç. Götü boklu hayvan.
Dakika kaç lan onu söyle, izleyeceğim.
Ne?
Kaçıncı dakika?
Oğlum öldüm mü ben?
Facecam'ine bakacağım. Video yüklediğinde. Nasıl öldün mü?
Ya sen de anı anına göstermiyor mu?
Evet, aynı anda gösteriyor da işte dakikayını söyle, kaçıncı dakikadaydı?
Bu beni görmedi. O beni görmedi.
Facecam'i izleyeceğim.
Canavar beni görmedi. İzleme Yiğit, izleme.
Tamam. Hepsini izlerim izlerim.
Bak deldim onu.
Ne kazandın?
Bilmiyorum.
Al yine su doluyor. Yine deleceksin.
Del del.
Büyükleri de del, büyükleri de del.
Bunlar delinmiyordur ya. Bak. Ne oldu şimdi?
Deldin.
Yani.
Bir gitsene deldiklerinin yanına bakalım.
Neyse.
İşiyor.
Suyu taşımak için bir kap lazım. Al. Bak bunu oyunun başında almıştım biliyor musun?
Doldurulmuş kap.
Bence tamamen doldursaydın iyiydi.
Göremiyorum. Ya bu kız ağlıyor ya. Of. Pencerede açık. Ezan okunuyor.
Bana oyunun sesleri gelmediği için ben rahatım.
Gelmiyor mu? Neyse bölümü burada bitirelim o zaman.